Eurovision iki bin yirmi beş şarkılarını ilk kez dinliyorum. Fransa. iki bin yirmi bir Barbara Pravi'den beri Fransa'yı çok daha istekli görüyorum. Big Five'ın, Big Five diyorum, Big, evet Big Five üyeleri arasında biz de kazanmalıyız artık diyor gibi geliyor bana. Çok iyi arka arkaya yolladıkları şarkılar. Performansın <laughs> Rihanna'nın Super Bowl'dan e, aşırılma olduğunu konuşacak mıyız, konuşmayacak mıyız? Şu an için oldukça sıradan bir şarkı gibi geldi bana. Ama geçen sene Mon Amour'da yaptıkları gibi o mikrofondan uzaklaşma vesaire gibi bir trikle <laughs> şarkıyı bambaşka yapabilirler tabii. Yani Fransızcanın verdiği e, keyfin dışında herhangi bir farklılığı yok bence şarkının. Çok standart. Sesi çok iyi, vokalleri çok iyi. Ama standart bir balat şarkı. Ben çok beğenmedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim.